Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilgili Adam'ın yepyeni videosuna hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda arkadaşlar size e, nasıl e, oyuna e, RAM verirsiniz ondan bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, e, bundan önceki videomuzda size nasıl ekran boyutunu e, küçültürsünüz ondan bahsetmiştim. E, şimdi ise arkadaşlar oyuna nasıl RAM verilir, e, yüksek ayarlarda oynarken oyun kasmaz, ondan bahsedeceğim. Onun hakkında birkaç şey göstereceğim. Ve eğer arkadaşlar ben oyunu yüksek ayarlarda e, güzel değerlerde oynamak istiyorum diyorsanız e, oyuna RAM vermeniz gerekir. Oyun iki gigabayt RAM istiyorsa e, siz üç gigabayt verin. Rahat çalışsın oyun yani. E, ama bunu bilmiyorum nasıl yapacağım derseniz arkadaşlar, Ee, ilk önce bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyeceksiniz arkadaşlar. Ee, hemen yapalım özellikler. Ee, çıkan e, seç, sekmede arkadaşlar gördüğünüz gibi burada RAM'iniz yazıyor arkadaşlar. Benim normalde sekiz gigabayt RAM'im var. Ee, ama kullanılabilir miktar üç buçuk gigabayt. Neden diye sorarsanız e, sistem türümün yani otuz iki bit işletim sistemimin olması. altmış dört e, bit işletim sistemi olduğu zaman sekiz gigabaytın sekizini de e, kullanabilirim arkadaşlar. E şimdi e, konuya geri dönelim. RAM'imiz üç buçuk gigabayt. Ben aşağıda değeri vereceğim arkadaşlar. İşte üç gigabayt ise şu kadar yazacaksınız diye. Sol taraftan dördüncü e, sıradaki gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyoruz. E, buradan arkadaşlar e, alt tarafta ortam değişkenleri var. E, bu butona tıklayacağız arkadaşlar. Evet. E, buraya geldi gördüğünüz gibi. E, hemen bunu silelim, baştan yapalım. Yeni diyoruz buraya. E, oyunumuzun ismini yazıyoruz. Euro Truck Simulator iki. Ben mesela bu oyuna RAM vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, adını yazdık. Şimdi de değeri yazalım. Ee, benim yazdığımı yazın arkadaşlar. Büyük X, M, X, e, bin beş yüz, üç gigabayt RAM'iniz varsa bin beş yüz olacak. Sonra da M'ye koyuyoruz arkadaşlar. Ee, çizgi, pardon M koymuyoruz, direkt çizgi. Ve X, M, S olacak bu sefer de. Yine bin beş yüz arkadaşlar. Ve tamam dediğimiz zaman ee, Oyunumuza RAM vermiş olduk arkadaşlar şu an. Euro Truck Simulator iki oyunumuza. Buradan da tamam diyerek ee, bunu kaydedebiliriz arkadaşlar. Ee, umarım bu bilgi videosu işinize yaramıştır arkadaşlar. Bir dahaki bilgi videosunda görüşmek üzere. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.